Evet, kıymetli basın mensupları, Beylikdüzü Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımızın bünyesinde hazırlamış olduğumuz Sosyal Beylikdüzü adlı projemizin tanıtımı için bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Sosyal Beylikdüzü projemizin üç ana başlık altında özetleyebiliriz ne olduğunu. Bu projeyi hazırlamaktaki amacımız öncelikle daha hızlı vatandaşlarımıza daha etkin hizmet ulaştırabilmektir. Bu sadece bu sadece pandemi süreciyle ilgili alınmış bir tedbir değil. Kimse yanlış anlaşılmasın. Hani pandemi sürecinde acaba mesafe ve maske, işte hijyen tedbirleri nedeniyle mi e, elektronik ortama daha ağırlık verildi falan diye bir soru gelebilir akla. Kesinlikle öyle değil. Bütünüyle vatandaşlarımızın sunduğumuz hizmetlerin daha hızlı bir şekilde erişimini sağlamak amacıyla hazırladığımız bir proje. Üç başlığımız var. Çok kısa olarak söyleyeyim. Birincisi istihdam başlığı. Sosyal Beylikdüzü projesinin web sitesinde hem işverenler hem iş arayanlar kendi C V'lerini, hangi koşullarda iş aradıklarını, hangi koşullarda işçi aradıklarını e, rahatlıkla oraya kaydolarak e, verilerini oraya girecekler. Aradıkları nitelikteki işi oradaki işverenlerin ilanlarından ister tarayarak, ister istihdam uzmanına danışarak e, bulabilecekler. Aynı şey işverenler için de geçerli. Hangi koşullarda, hangi e, vasıflarda eleman arıyorsa yine kendisi ister istihdam uzmanının yardımıyla, ister kendi başına girecek, C V'lere göz atarak istediği nitelikteki işçiyi bulacak ve onunla irtibata geçebilecek. İkinci başlığımız acil yardım butonu olarak adlandırabiliriz. Bu yalnız yaşayan şehit ailelerimizin, özellikle anne ve babaların ve altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın ki şu anda yine vakfımızın bünyesinde hizmet e, götüre, götürüyoruz onlara. Evlerini temizliyoruz, yemeklerini yapıyoruz, ilaçlarını takip ediyoruz, sağlık kontrollerini yapıyoruz. Bizi aramak zorunda kalmadan doğrudan oradaki sadece bir düğmeye tıklayarak operatörlerimizin hızla kendisine ulaşmasını sağlayabileceği bir altyapıya kavuşmuş oluyorlar. Sadece bir düğmeye tıklayacak, o kadar. Kesinlikle telefon numarası çevirmeyecek, kesinlikle başka bir şey yapmayacak.
Ve son olarak da sosyal yardımları, yani sosyal yardıma ihtiyaç, ihtiyacı olan, ki bu çok geniş bir başlık biliyorsunuz. İhtiyacı olan bütün vatandaşlarımız sadece oraya tıklayarak istediği sosyal yardıma başvurusunu kendi otomatik olarak yapabilecek. Uzun uzadıya bilgi vermek yok, uzun uzadıya kimlik numarası, anne baba adı, doğum yeri, tarihi vermek yok. Sadece bir düğmeye tıklayarak talebini bize iletecek. Yine aynı şekilde süreç hızlı bir şekilde elektronik ortamda tamamlanarak kendisine yardımlar ulaştırılacak. Bu e, uzun tecrübelerin ve deneme yanılmayla e, sahip olduğumuz tecrübelerin bir sonucu olarak hazırladığımız ve işte biraz da pandemiyi de bahane ederek hazırladığımız bir proje. E, çok yararlı olacağını düşünüyorum. Özellikle dönemin işte e, pandemi nedeniyle yaşadığımız ekonomik daralmanın etkisiyle yaşanacak istihdam sorunlarına da bir tedbir olarak e, çok önemli sonuçlar yaratacağına inandığımız bir proje. Beylikdüzü'ne, burada yaşayan vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.